Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde bir kullanıcı eklemiştik. Kullanıcı ekledikten sonra biz bu kullanıcı adına sisteme giriş yapıp bu kullanıcının hangi yetkilere sahip olduğunu görmek istiyoruz. Onun için e, öncelikle bizim bu tabloda, yani kullanıcıların olduğu tabloda e, login butonunu görmemiz gerekiyor. Şu anda login butonu yok ama biz onu oluşturabiliyoruz. Onu oluşturmanın tek yolu login access login access policies diye bir e, security menüsü var. Eğer oraya giderseniz orada size bu option'u, bu e, seçeneği veriyor. Ne diyor? Administrators can log in as a as any user diyor. Herhangi, herhangi bir kullanıcı adına giriş yapabiliyorsunuz. Ama bunun öncelikle enable olması gerekiyor. Biz bunu enable yapalım, save yapalım. Şimdi biz kullanıcılarımıza gittiğimiz zaman neyi göreceğiz? Her kullanıcının sonunda, tabi bazı e, custom bizim oluşturduğumuz kullanıcıların hemen solunda login kısmını göreceğiz. Biz buradan e, Will Smith adına sisteme giriş yapabileceğiz ve bu kullanıcı adına hangi yetkileri görüp görebilem, e, göremeyeceğimizi göreceğiz şimdi. Tabi ondan önce yapmak istediğim bir iki ayar var. E, bu ayarlar neler? Birincisi bu e, kullanıcımıza oluşturduğumuz profilin klasik değil de Lightning e, Lightning e, Salesforce'u kullanmasını istiyorum. Klasik e, kullanmasını istemiyorum. O yüzden profillerimize gidip bu oluşturduğumuz profilin neredeydi? S'deydi. S'ye gidelim. S F Akademi diyor. Edit diyelim. Burada e, iki tane ayarımız var. Birincisi, eğer klasik kullanmasını istemiyorsanız, birincisi Administrative Permissions'ın içinde Lightning Experience User, bunu tıklayalım. İkincisi de e, General User Permissions'ın içinde Lightning Login User. Bunun ikisini tıklıyorum. Bu iki ayarı şey yapıyorum. E, enable yapıyorum. İstiyorum ki bu kullanıcı da Lightning, yani e, bu şu anda gördüğünüz e, interface'i kullansın. Buna save diyorum.
Şimdi kullanıcılara girip o kullanıcı adına sisteme giriş yapabiliyoruz. Ee, kullanıcımızın hemen yanında login var, görüyorsunuz. Login diyorum. Hemen o kullanıcı adına sisteme giriş yapıyor. Ama size tabii en üstte e, uyarı, uyarı mesajı veriyor. Ne diyor? Siz diyor şu anda Will Smith adına giriş yaptınız diyor. Will Smith'in e, kullanıcı adı hemen orada. Şimdi Will Smith adına giriş yaptık. Neyi görebiliyoruz ona bakalım. S F Akademi e, e, aplikasyonun içindeyiz. Evet. Ama sizin yaptığınız bazı ayarlar burada gözükmez. Mesela biz şöyle bir ayar yapmıştık. Ne demiştik? S F Akademi en yukarıda gözüksün. Ama burada gözükmüyor. Her kullanıcı kendi ayarını kendi yapması gerekiyor. View All'a tıklaması gerekiyor ve S F Akademi'yi en yukarıya taşıması gerekiyor. Bu şekilde bu kullanıcımız da S F Akademi'yi en yukarıda görebilir. Ona tıkladığı zaman şu anda hiçbir şekilde hiçbir object'imize ulaşma yetkisi yok. Neden? Çünkü kendi profilinde hiçbir object'i read yapma yetkisi yok. Yani object'i read yapma yetkisi olmadığı için burada göremiyor. Object'in tab'lerini bile göremiyor. Şimdi e, sisteme geri gidip sisteme geri gidip bu kullanıcımızın bazı object'lerin object e, bazı objectlere izin verelim. Ne yapıyoruz? Tekrar biz kendi kullanıcımızla giriş yapıyoruz. Ondan sonra ne yapacağız? Evet, şu anda kendi sistemindeyim. Yukarıda login as falan demiyor. Bütün objectlerimi görebiliyorum. Setup'a gidelim. Ondan sonra profillerimize girelim. Ve bu kullanıcımıza, Will Smith kullanıcımıza bazı yetkiler verelim. Bizim e, profilimiz neydi? S F Academy A. Onu edit yapalım. Aşağı doğru eğer gelirseniz e, Custom Object Permissions'ı göreceksiniz. Buradan biraz izin verelim. Şimdi nasıl izinli verelim? Bütün objectlerimizi görsün. Şimdi siz bunu seçince otomatik diğerlerinin seçildiğine dikkat edin. Neden? Çünkü course bizim course bizim e, course ile instructor arasında bir e, master ya da lookup relationship var. Ha, yok, e, yanlış söyledim. Master dediği relationship var. E, control e, master'da olduğu için siz bunu seçtiğiniz zaman diğeri de seçilmiş oluyor. Evet. Bunu bilelim. Şimdi bütün e, objectleri görüyor. Ondan sonra course order. Diyelim ki create, edit ve e, create ve edit yapıyor. Delete yapamıyor. Ondan sonra e, instructor eğer kurs yapıyorsa instructor da create yapsın. Student da create yapsın.
Şimdi course order yaparken ne yapacak? Instructor ve student seçebilecek. Bunu da seçelim. Ama courses, yeni course oluşturmasın. Bu şekilde ayar veriyoruz. İsterseniz bu e, profilin e, password policy'sini değiştirebilirsiniz. Ne diyebilirsiniz mesela? Session times out diyor. iki saat sonra. Biz bunu yirmi dört saat yapalım. User password expire in ninety days diyor. Biz bunu never expires yapalım. Hani daha sonra eğer giriş yapıp da sürekli e, o şekilde kalmak isterseniz yirmi dört saat boyunca bunu yirmi dört saat yapıyorsunuz. Bu e, kullanıcının şifresi hiçbir zaman değişmiyor. Bu şekilde ayarlar yapabilirsiniz. Şu an save yapalım. Ve bu kullanıcı adına tekrar sisteme giriş yapalım. Ve hangi yetkilere sahip onu görelim. Ne demiştik? Bütün objectlerimizi görsün. Hepsini görebiliyor şu anda. Course'a girelim. Course oluşturabiliyor mu? Bakalım. Course oluşturamıyor. Peki edit yapabiliyor mu? Edit yapamıyor. Gördüğünüz gibi no actions available diyor. Instructor'a girelim. Instructor yeni oluşturabiliyor. Ama var onları, var olanları silemiyor demiştik. Silebiliyor mu bakalım. Burada no actions diyor available. Silemiyor. Students'a gelelim. Öğrencileri yeni öğrenci ekleyebiliyor mu? Evet, ekleyebiliyor gördüğünüz gibi. Peki silebiliyor mu? Hayır, silemiyor. Edit yapabiliyor mu? Bakalım. Şu anda edit yapamıyor. Gördüğünüz gibi edit izni vermemiştim. Sadece create izni vermiştim. Course order'a girelim. Course order'da bu objectimize yeni bir edit yapabiliyor. Öyle bir izin vermiştim. Ondan sonra başka ne izin vermiştim? Create yapabiliyor. Öyle bir izin vermiştim ama delete yapamıyor. Gördüğünüz gibi delete option'u şu anda gözükmüyor. Evet, bu ayarları biz bu kullanıcımıza vermiş olduk. Ee, bir sonraki dersimizde başka bir kullanıcı ekleyerek ona, onu da profil e, B, B'ye koyalım ve daha sonra e, değişik ayarlar yapalım. Değişik ayarlar yapalım. Ona farklı yetkiler verelim ve o yetkilere sahip olup olmadığını onun adına giriş yaparak görelim.